Dur dur anlayacağız anlayacağız. Dur bakayım bir azıcık duralım. Ha bak. Bak mesela. Bak mesela.
Yine gitti.
Bunu buraya attım. Taradığı menzil arttı. Taradığı menzil arttı. Level atlatınca orada adam var mı diye tarıyorum Memo.
Ama bu neyi tarıyor acaba? Bot gelir, gelir birazdan deneriz.
O neymiş öyle ya?
Bot gelince atacağım bir tane daha. Dur bakayım.
Duvar arkasında gösteriyorum acaba?
Gösterir bence. Her yeri gösteriyor.
O zaman bayağı iyi.
Ya mantıken göstermesi lazım. Bir işe yaramaz ki yoksa.
Doğru, deneyelim.
Yani.
Ye, bunlar zıplatmıyor. Bir Luna Park gibi değil ya.
Ya o kadar değil de.
Yani üçüncü sezona daha böyle seksi bir şey beklerdim ben. Aa bak. Şundan alınca bir şey oldu demin. Ya hiçbir sikim olmadı. Aha. Aha. Ananı avradını.
Ya çok güzel bir şey.
Ananı avradını. Evet tamam, bizim eskisiyle aynı. Araba var mı? Bana bir araba lazım. Hospital'ın orada planör var dedi chat.
Kanka yolda çıkıyor rastgele. Her yerde bulabilirsin. Araba gibi. Bu arada kask gizleme de var ama nereden yapılıyor tam bilmiyorum.
Dans yerim orası. Ha. Hemen kask izlemeye de bakıyorum kardeşim. Bir aşağı değdireyim. Dans işareti tam. Bir dahaki bu şey skill'leri değiştireceğiz ya zaten. Orada da bakarız. Kask.
Kask gizleme neymiş ya?
Oyunda kask görünmüyor kafamda.
Kask. Nerede olabilir? Ayarlar.
Daha çok desen satırsın diye mi?
Bir dakika. Ayarlar. Gyroscope, Universal Play Mode.
Menü, menüde diye biliyorum kanka. Ana, ana lobide diye biliyorum ben.
Burada, ha, burada olmuyor mu?
Ya, yani öyle biliyorum ama emin değilim. Giremiyorum ki kodumun şeyini.
Planörü kullanması zor mu? Benim benim dedem neymiş?
Çok zor.
Neydi benim dedem? Çato. Teşekkür ederim Çat.
Abi kendisi tam olarak pehlivandı.
Pe Lan planör planör.
Planördü pardon.
Hayır planörcüydü oğlum.
Planördü tam olarak.
Uçak değildi,
Ha,
Ömür geçti
pilottu.
Çelebi, soyadı Çelebi.
ne?
Ee, Vecihi Çelebi.
Çelebi soyadı.
Evet. Hayır oğlum. Ha, Hazer.
Hazre neydi? Fatih neydi?
Hazer Fatih Çelebi. Evet gerizekalı.
Hazer Fatih Terim.
Teşekkür ederim.
Neydi ama?
Hazar Fatih Çelebi mi?
Evet evet.
Fatih Sultan Terim çok. Aa, ne oldu ya?
Fatih Sultan değil.
Şeyde daha çok çıkıyor, oraya git istersen. Ee, Peri Pier'in üst tarafında sahil yolu var ya.
Şey bir Tamam.
Dur chat'im dans istedi benden. Bir dans edeyim onlar için.
Ama desen yok burada ya. Desen yok burada.
Chat siktir et şimdi dans etmeyelim. Varınca dans ederiz. Öbür turda dans ederiz. Daha orayı gezmedim zaten. Planörü merak ettim. Önce bir planöre bakalım. Bir şey değil mi? Aga be, rünik güç gidiyor ya. Oo ne efsane mi gerçek millet çıkar bu modda.
Gene suyun içine düşüp ölümsüz olmak gerçek mi?
Planörde görünmez olup rakipleri öldürmek. <laughs> Bence çok iyi taktik.
Uçarak havada adam vurmak.
Neşko nerede planör?
Plan üç.
Alt yolda çıkıyor genellikle. Ben orada bulmuştum. Ben Çin sürümünde çekmiştim ya.
Chat planör nerede çıkıyor lan biliyorsunuz bu? Görsek tanırız değil mi? Buggy gibi değil.
Değil değil. Alt yola inin. Alt yola. Sahil yoluna.
Runik gitmesin. Bence de gitmesin balımçı ya. Vallahi güzeldir Runik. Ekmek geliyor vallahi. Bir on video çıktı ha. E bir de güncel. Ananı avradını bunlar ne uçuyor bir şeyler. Ha o şey tamam bak. Aha efsane mi gerçek mi? Uçan üç. Uçan üç mümkün mü?
Uçan neyi mümkün mü?
üç.
Evet.
E üçler uçuyordu.
Üçleri uçuyor doğru.
Meşko Bey planör yok.
E, sahil yoluna çıkmadınız beyefendi daha. Ben orada bulmuştum yani Çin sürümünde.
Grafikler bir kaliteli ha.
Grafiklerde bir farklılık var gibi ya.
Sinematikte falan mı oynuyorsun sen şu anda?
Bakalım. Yo H D'de.
Yo aşağıda şeye çeksene, renkliye çeksene.
Colorful'u alsana Colorful'a.
Kla, kla şeydesin, klasiktesin şu anda.
E, güzel şu an onu.
He.
Oğlum gölgeler var.
Abi beğendiyse niye bakın?
Biz zaten akıcıda oynuyoruz, sen H D'de oynuyorsun şu anda.
Memiş nerede?
Ne bileyim kanka, normalde bu yolda oluyor, ben buldum yani. Hayır.
Kuari'de var diyorlar.
İşte Q R'i bu yol işte.
Aa! Aha buldum.
Ne oldu?
E buyurun.
Hayırlı olsun.
Evet. Rahmetli dedem için. Drive.
Bu arada bu moda özel değil, sürekli olacak artık oyunda.
Alalım. F'leri alalım.
Bu ön kaldırıyor. Evet, gitmiyor.
Bu sefer gerçek elektroşok silahı geldi.
Aşağıdan şeye basacaksın. Ha ona basacaksın.
Gitmiyor.
Ay gaza bas, gaza gaza basılı tut. Gaza. Aşağıdan aşağıdan ha.
E?
Tamam bekle şimdi. Hızlansın bir. Sonra bir yamaç bulacaksın.
Yamaç mı?
Kardeşim bana yamaç lazım mı sence?
Tabii ki hayır.
Hayır tamam normal.
Tabii ki hayır. Doğuştan pilot kendisi.
Doğuştan uçak kendisi uçak.
Ananan!
Öldü.
Ağacın terbiyesizliği. Benlik hiçbir alakası yok.
O şimdi test etti.
Bekle ben buradan toplarım. Ağaca çarpıyorum arkadaşlar. Bu birinci test.
Evet evet. Pikselleri test etti o şimdi. Hitbox'ı büyük.
Şimdi bakalım dönen şeyi şeye döndürebiliyor muyum?
Evet, evet, evet.
Bu ne? Ne?
Aa şeyi at. Am, radar atsaydın. Radar radar radar.
Bir durur musunuz beyefendi? Beyefendi bir saniye.
Beyefendi bir gelir misiniz? Beyefendi bakın bakalım buna ne oluyor? Wow! Bak!
Ne oldu lan o?
Aa!
E ne anladım bu işten? Gördüğüm adamı niye bana belirgin ediyor?
Duvar arkası görükmüyor.
Oğlum beni gördüğüm adamı daha çok gördürüyor.
Ee, süper işte, kontrol ediyor adam.
Lan benim gördüğüm adamı niye pekiştiriyor bu?
Ucuz gameplay şeyi kapağı.
<laughs> Oğlum hiçbir boku yaramadı.
Kanka bunlar daha tam nihai hali değil.
Ne hali bunlar? Nihai ne hali?
Bunlar da deneme aşamasında işte. Mesela bak çıkar Pati Bey böyle demiş. Abi zaten çıkar çıkar.
Tamam düzeliyormuş, onu da gördük.
Aha, gerçekmiş.
Onu da gördük.
Efsane değil, gerçekmiş.
Onu da gördük.
Şey denesene, arka koltuğa binsene, eline silah çekebiliyor musun? Onun avradını.
Evet. Uçarak adam vurmak. Aha.
Aha.
Wow, wow.
Havada oyun kazanmak mümkün mü?
Aha. Yaz yaz bunları yaz canım.
Bunu...
Caner Tugay'a yazıyor.
Tamam ben.
Yanlışlıkla bizim gruba yaz. Kanka hızlan hızlan.
Ananı sikeyim. Ne oldu lan, beni almadın, dur. Dur bakalım ben çözeceğim bunu. Pist yok burada. Pist olsa. Memişko hazır mısın?
Böyle.
Yeterli hız seviyesine ulaştık Memişko.
Galiba. Hala hızlanıyor.
Woo!
Hadi oğlum!
Oğlum çok iyi. Lan çok iyi. Ben bununla bak ben bununla drop'un üstüne konarım ha.
Hava benzini mi kullanıyor? Havadaki drop'u uçakla almak mümkün mü?
Ne buyurun buyurun. Oğlum çok iyi.
Ee,
Peki biz bunu emülatörde nasıl süreceğiz?
Ya bokumu yiyeyim.
Süremeyeceğiz.
bir içerik daha geldi.
Ha ben de emülatörüm artık.
Bir içerik daha geldi.
Emülatörde planör nasıl sürülür?
Hayır. Oyunculara drop attım.
Aa! Mermi attım aşağıya.
Buyurun.
<laughs>
Buyurun. Oyunculara drop attım. Buyurun.
Oğlum çok iyi. Beyler e, benzin bitti.
Abi bir koltuk değişsene.
Be, be, benzin bitti.
Olur.
Dikimlemesine. Nasıl? Park. Hop. Oğlum yere mermi falan attım lan. Çok güzel. Yani araba nerede? Birliğinden şaşmayacağım babacığım. Birliğinden şaşmayacağım. Başka ne geldi?
Güzel bir soru geldi. Atlayınca paraşüt açılıyor mu dendi bak.
Benzin bulalım. Benzin bulalım. Atlayınca paraşüt açılmaz bence bundan ya.
Açılmıyor diye biliyorum ben de.
Mantıken açılmaması lazım.
Yani o zaman yazalım.
Efsane mi gerçek mi?
Paraşüt açılır mı efsane mi gerçek mi?
Açılmaz.
Bir izlediğiniz için teşekkürler.
Tamam efsaneymiş bitti. <laughs> Efsaneymiş.
Şuradan bir benzin çıkarsak çok güzel olur ya. Yine mi sniper mı silah?
Mosin var da oyuna eklenmedi galiba. Daha.
Ay o boktan ya.
Boktan bu arada.
Aa, şey at. Radar at.
Gelme gelme.
Dur koşma koşma.
Çekmiyor çekmiyor az gel hele. Aa! Gördün mü? Göz, göt çıktı üstünde. Üstünde göt çıkıyor öyle olunca.
Göz değil göz göz.
Ay işte göz çıkıyor öyle olunca.
E, biz benzin bulacaktık ne oldu?
Adam bulduk. Hep beraber çiftçim, hep beraber. Oğlum hapşurmayla korona mı olunur lan?
Hayır hapşurma antikor belirtisi.
Planörle taksicilik vid... Ananı sikeyim Caner not al.
İyi günler, iyi günler.
Not al. Bunların hepsini ilk günden atalım. Aynı anda hepsini. Ne yap?
Arkadaşlar bunların hiçbirini atmayacağız emin olabilirsiniz.
Hepsini aynı gün çekerim.
Hayır hiçbirini çekmeyeceğiz ve atmayacağız. Üşeriz.
Hayır, benden başka çeken olursa Allah ölümü görsün inşallah.
Uçakla saklambaç.
Dur benim şuradan bir benzin çözmem lazım.
Uçakla ölüm yarışı, uçakla ölüm yarışı, uçakla.
O kadarını bulamayız.
Ya sen bir rahat olsana uçakla ölüm yarışı.
Ya şu şeyi bulursa, istediğin şeyi oluşturma çıksa yaparık da. Ya baba benzini gerçekten piçliğine mi vermiyorsunuz?
Ya sen bir rahat. O zamanlarında rahat oluyor musun?
Bana bunu bir söyler misiniz ya? Normalde benzin sıçan harita niye benzin vermiyor ya? Droplara yeni silah gelmedi değil mi?
Gelmedi. Bir Mosin var, o da oyuna eklenmedi diye biliyorum daha.
Ee, velet sesiyle yandaki uçağa saldırdım.
Lan Tugay iki'de de mi yazıyorsun?
Ee, rakibi planörle planörle rakibi
Ha, ben bir yandan orada. Ajanım ya, bir yandan orada yazıyorum.
<laughs>
kulübeye sıkıştırdım. Şarkıcı çıktı.
<laughs> Cinli uçak.
Hileci planörle uçup milleti vurdu.
Evet evet. Hileci planörle hileci planörle yarıştı.
Aha! Dur dur.
Uuu.
Uça, uçtu o da.
Drop uçağıyla yarıştım.
Ya oğlum bunlara Allah'ına söylemeyek artık, yeter bak. Bak not alanlar var orada bak.
Uçağı, evet.
Not alanlar var orada. Ne olur söylemeyin artık.
Ee, bir de şey var evimizde. Dur bakayım. Ee, uçakla Fatih olmak.
Söyleme söyleme. Uçarak Fatih olmak mümkün mü?
Uçak. Uçak. Uçakla Fatih olma taktikleri.
Yeni araba gelmedi ya. Yeni araba gelmedi. Chat bir benzin bulsak uçacağım uçacağım da. Memo çıksak sence level atlamış mıyız?
Planörün pervanesiyle adam öldürmek mümkün mü? Makul, makul.
Makul makul.
Aha.
Memo ben şimdi ölsem puan almayacağım mı?
Bence Runic daha iyi ya.
Ee, kendini öldürsen alırsın.
Yani şey level az mı alırım?
Yani bence diğer gücü, üç gücü birden deneyeceksen öl yani. Şey öldür kendini.
Aha benzin. Chat diğer güçleri de deneyeyim mi? İbo benim ya. Oha o şarkıyı söylememem lazım yani evet.
<laughs> o, o ya Allah'ım ya yarın ya.
Az kalsın söylüyordum ya.
Ne söylüyordu? Ben kaçırdım.
İbo, İbo beni yesin.
Ha, ben bilmiyorum.
Planörün canı var mı?
Yaş, yaşı yetmedi.
Var var. Planör üstüne drop taşımak mümkün mü? Caner.
Ne?
Planörden red zone yaptık Caner. Planörün üstünde drop taşımak.
Aa, evet. Adamlara red zone olduk.
Biz planörü kaybettik ya.
Bunu yazdım.
Ha orada orada.
Bunu yazdım. Başka başka başka.
Planörden atlayıp uçarak adam vurmak.
Yok.
Planörden atlayınca ne oluyor acaba? Dur onu bir göreyim. Dene diyorlar. Tamam. Diğerlerine de o zaman hızlı hızlı bakıp çıkarız. O arada beş level olup yeni Karakin haritasına bakarız.
Aa bak dur. İlk video aklıma geldi dur. İlk video ama da.
Hadi bakalım neymiş?
Kimse uyanmadan bak. Kimse uyanmadan.
Yeni güncelleme. Söyleme lan o zaman, ciddi söyleme bak.
Yo ciddi değilim.
Ya trollse söyle.
Ciddiye de dönüşebilir ama bak.
Yok söyleme o zaman.
Uçak kazası yaptım.
Not al. Hayır not. Amına koyayım seni. Not al, not al.
Bak uçak kazası yaptım.
Hayır not al. Not al.
Hayır diyor ya, bir sus artık.
Ama kenara not aldım, iyi günler.
Mal mal. Bir dakika, bunu sürmesi bu arada harbi zor ha. Ben bunu buradan ne alıp çıkartacağım şimdi?
Chatçi planörle ilgili video fikri olan hemen bana Instagram'dan yazsın. Hemen hemen hemen.
Şu an sayıyorum. Elimizde kaç tane oldu?
Daha var. Benim aklıma gelip söylemediğim var.
on dört videomuz hazır.
Tabii şunların yarısını çeksek üç milyonsun.
Evet evet.
on dört videomuz hazır. Evet.
Biz bir tek güncellemeyi çekip bırakacağız biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Bir efsane mi gerçek mi var mı hazırlarsın?
Ben biraz olmuşum, anlatamam sana.
Oy ben neyim? Öldüm. Oy! Oy! Hazır mıyız? Çarpma lütfen çarpma. Şunu havada vuracaktım ya. Şuradaki adamı. Ananar!
Planör eğlence parkına gelecek mi ki acaba?
Yok gelmez.
Geldi vardı zaten.
Var mı?
Normal haritaya eklenmeden önce ilk oraya eklenmişti.
Lan!
Ama şimdi kaldırılan bilmiyorum.
Oğlum! Oh! Anam. Aptal bot. Geri zekalı bot. Oğlum bu ne? Ulan iki x hassasiyetim yokmuş. Çocuk öl. Bir dakika benim bunu düzeltmem lazım. O G G galiba. Dur o zaman çıkayım chat. Şey yapayım. Diğer yetenekleri deneyelim. Diğer yetenekleri denerken başka planör bulup yapalım.
Çıkma çıkma öl.
Ya işte öleyim yani. Olay patlıyor mu? Aa, öldürmüyor lan.
Şu anlık. Beta.
Şu an öldürmedi yani. Aa, oha.
Ya o kadar çok şeyler değişiyor. Mesela o zırh modu normalde beta'da Erangel'daydı. Sonra Libi'ye get-, Libi'ye getirdiler mesela. Yani çok büyük değişiklikler olabiliyor.
Şuradan bir bomba bulsam. Smoke atsam, smoke koklayarak ölsem. Bu öldürür mü? Hah, Allah'a şükür tamam. Steam.